Ya hoca kırmızı. Hoca! Lütfen bana versin ya.
Karar ben.
Lütfen bana versin. Aha abi gol yedin.
Hı. Atman lazım Bora bunu.
Tabii ki de. <laughs> Ben gol yedin diyorsam gol yedin oğlum, sen merak etme.
Kim füze vurdu lan?
Ben gol yedin diyorsam sen gol yedin. Amına bile korum yani.
Lan ya.
Yok offside. Bilika.
Ha.
<laughs> Bilika geliyor.
Bilika.
Yor.
Yapma lan.
<laughs> Asım bana salsana. Asım bana sal. İzin ikinci yesin.
Nasıl kırmızı kart hocam ya?
Ya yok ya ben vurayım sana gelirsin.
<laughs> Okey dostum. Aha bana geldi zaten.
Aha.
Abi.
<laughs>
Ya yok artık amına koyayım.
Bak ben bu işte bak.
Doğru mu?
Bak. Ben master'ım diyorsam master'ım.
Kaleci mal ki kaleci mal. Kaleci mal.
Ben kaleci mal değil, ben falso verdim ona.
Bakalım.
Al bak.
Ulan bu.